Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Survival'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son öldük. Evde başladık işte. Orada inek mi gördüm? Evet. Şimdi hemen ineği kesmeye gideceğiz. Bir de lag vardı videonun sonunda. Gördünüz siz de. McPe Survival bölüm 1 geldi. Videoları yavaş yavaş atıyorum arkadaşlar. Ama hepsini bir günde atmaya çalışıyorum. İşte inek öl bakalım. Evet. Sadece 3 tane yemek et çıktı. Ve creeper var. Creeper, creeper, creeper. Aa. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi yine ikinci bölümde dedim. Bu bölümde madeni Allah Allah. Bu bölümde şeye gidelim. Yemek aramaya. Diğer bölümde de şey ararız dedim. Maden. Ve şimdi maden arayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle. Bir dakika. Envanter düzenini yapmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle şöyle. Tamam. Okey. Oldu. Şu eti yiyeyim ben de. Evet, canımız da doldu. Neyse indi. Hemen şuradan maden kazmıştık. Şuraya gideceğiz. Buralara kır kır kır. Evet, kırıyoruz. Maden çıkmadı ya. Kömür falan çıkmadı.
Bir dakika. Tamam. Tamam. Bunu buraya koyayım. Bundan da yapalım. Evet. Buradan keseceğim şimdi arkadaşlar. Odun, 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 odun. Bu da var. Bu ağacı kökten. Bir de arkadaşlar Minecraft yasaklanıyormuş. Benim Facebook sayfam, yani nasıl diyeyim onu, Facebook'un sayfamız, sayfa daha açmadım ama direkt benim Facebook'un hep Efe Baran arkadaşlar. Oraya girip benim verdiğim linkten Minecraft'ın yasaklamaması için imzanızı atabilirsiniz. 20.000 abone olunca, 20.000 abone diyorum. 20.000 kişi olunca Minecraft'ı onu belediye göndereceğiz ve işte şey olacak. Nasıl diyeyim onu? İşte bakacaklar. Şimdi biraz meşale yapacağız arkadaşlar. Evet, şuraları da hemen kasayım ben. Sesim kötü geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Bakalım bir dakika. Evet, McPe Survival bölüm 1'de gitmiş arkadaşlar. Onu da izlersiniz. Tekstür pek sorunlu değil ya. Biraz değişik geldi.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar odun kömürü yapıyorum ben de burada. Biraz da stick yapalım. Yap, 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 yap. Evet. Ve ilk meşalemiz hazır. 8 tane meşalemiz var. Evimizi aydınlatır. Tamam. Güzel oldu. Biraz da dışarı koyacağım arkadaşlar. Evimizin önünde de yaratık doğmaz. Evet. Şu an bize meşale gerek değil. Evet. Biraz da iron bulsaydık iyiydi ya. Gece de oluyor. Evet. Oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki taneyken yanındaki boş yere basılı tutarsanız yere atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle şimdi kendimi leather set düzeceğim arkadaşlar ben. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Kendiniz daha şey düzersiniz. Mesela iki tane diamond buldunuz. Diamond setsiniz. Öyle yani. Yeter bu kadar herhalde. Evet yetti. Arttı. Evet. Şimdi deri set oldu arkadaşlar. Evet. Yatalım. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.